Herkese merhabalar. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere WooCommerce stok takip yönetimini anlatacağım. Yine her zaman yaptığım gibi konuya geçmeden önce stok ve stok takibinin ne olduğundan, ayrıca bir e-ticaret sitesi için öneminden bahsedeceğim. Öncelikle stok nedir diye soracak olursanız sizlere üretilip satışa hazır hale getirilmiş, depolanmış malların toplam miktarı olarak açıklayabilirim. Stok yönetimi ise bu satışa hazır hale getirilmiş malların zamanında en uygun maliyetle tedarik edilmesi veya bulundurulmasına yönelik faaliyetler bütünü olduğunu söyleyebilirim. Tanımlarını yaptıktan sonra WooCommerce'ın stok takip yönetim panelinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi WooCommerce bir e-ticaret sitesi eklentisi. Yani satış odaklı bir eklentide olduğunu söyleyebilirim. Haliyle satış yapabilmeniz için elinizde bir ürün olmalı. Peki bu ürün elimizde ne kadar var ya da ne kadar sürede kaç adet satılıyor gibi soruların cevabını WordPress WooCommerce panelinden inceleyebiliriz. Bu takibi ürün özelinde yapabildiğimiz gibi tüm mağazamızın toplam stok miktarını da aynı anda aynı panelden görüntüleyebiliriz. Gelin beraber inceleyelim. Önce WooCommerce'ın ayarlar sekmesine geliyoruz. Daha sonra ürünler sekmesine tıkladıktan sonra alt tarafta bizi böyle bir ekran karşılıyor. Tabii stok yönetimi yapacağımız için bu kutuyu işaretliyoruz. Daha sonra diğer özelliklere beraber bakmak istiyorum. Stoğu tut, dakika cinsinden söylemiş bize. Bunu genelde 60 dakika olarak ayarlamak en uygunudur. Daha sonra bildirimler sekmesinin altında bizden düşük stok bildirimlerini etkinleştir, stokta yok bildirimlerini etkinleştir gibi iki tane ibare var. Bunları işaretliyoruz. Yani düşük stok ayarına geldiğinde, bunu birazdan bahsedeceğim. Stoğumuz 2 adete düştüğünde bize bir bildirim geliyor. Bu bildirimi de buraya yazacağımız mail adresimizden halledebiliriz. Aynı zamanda stokta ürün bittiğinde yine bize mail gelmesinde burayı işaretleyerek halledebiliriz. Daha sonra kendi mağazanızın düşük stok eşiğini buradan sayı olarak sayı cinsinden ayarlayabilirsiniz. Ben 2 ayarladım. Stok tükenme eşiği zaten 0. İsterseniz stok tükenme görünürlüğü başlığı altındaki stokları biten ürünleri pazarınızdan ya da sitenizden gizleyebilirsiniz bunu aktif ederek. Stok görüntülenme biçimi ise şöyle örnek vereyim. Ne diyor? Stokta kalan miktarı her zaman göster. Örneğin stokta 12 adet var. Ya da stokta sadece 2 adet kaldı. Stokta kalan miktarı da gösterme diye bir seçeneğimiz var. Buradan bahsettikten sonra ürün özelinde nasıl ayarlamalar yapabiliriz orayı göstermek istiyorum. Daha önce açmıştım. Sizler için hazırladım burada.
Örnek vereyim. Hızlı düzenle sekmesine tıklıyorum. En altta stok miktarına geçmeden önce stok yönetimi kutusunu aktif etmemiz gerekiyor. Eğer aktif etmezsek bizden sadece stokta ya da stokta değil gibi ibareler var. Biz stok yönetimini aktif ediyoruz. O an depomuzda bulunan mal miktarını buraya giriyoruz. Mantıklı olan yok satmaya da izin vermiyoruz. Yani olmayan malı satamayız zaten. O yüzden buraya ürün miktarımı girip çıkıyorum. Güncelle deyip çıkıyoruz. Peki bu ayarı yaptıktan sonra ürün sayfamızda nasıl gözükecek? Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ürünümüz, bir örnek ürün hazırladım burada. 5 adet stokta olarak gözüküyor. Daha sonra stokta yok olarak bir ürün hazırladım sizler için. Onu da stok yönetimi, stoğu 0 gösterdim. Otomatik bize böyle bir görüntü gelecek. Stokta yok bildirimi olduğu için sepete ekle butonu da yer almayacaktır. Diğer örneklerim de bu tarz. Birinde 10 adet ürün var, birinde 1 adet ürün var. 1 adet ürün kaldığında bize bir mail geliyor. Neden? Çünkü düşük stok eşiğimizi biz 2 adet olarak ayarladık. O yüzden mail bildirim alıyoruz ve bir an önce aksiyon alıp ürünümüzü tedarik ediyoruz. Daha sonra mağazamızda bulunan tüm ürünlerin hepsini aynı alanda göreceğimiz bir panelimiz var. Burası ise analiz sekmesi altında stok bölümünde yer alıyor. Gördüğünüz gibi bu panele geliyoruz. Şu anda bizde ortalama 5 adet ürün olduğu için çok kolay bir ekran. Ama yüzlerce ürün olduğunda burada rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Stokta olmayan ürünlerinizi yukarıdan stokta yok butonunu seçerek karşınıza stokta olmayan ürünlerinizi getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim 2 tane stokta olmayan ürünüm varmış. Bu durumda satışı kapatıyorum ve stoğumu nasıl diyeyim tedarik ediyorum. Stoğumu sağladıktan sonra satışımı açıyorum. Düşük stok sekmesi ise bekliyoruz şu anda. Düşük stok 1 olan ürünüm burada bana gösteriyor. Yani bir an önce bu ürün için aksiyon alıp tedarik etmem gerekiyor. Düşük stok miktarımızı 2 belirlediğimiz için. Başka stokta olanlar ya da stokta olmayanlar gibi ürünlerimizi de buradan rahatlıkla görüp aksiyon alabiliriz. Bunun en öncelikli amacı müşteriyi mağdur etmemek ve müşteri potansiyelimizi azaltmamak. Örneklerde de gösterdiğim gibi bu tarz ayarlamalar ürün sayfamızda bizim karşımıza böyle çıkıyor. Stokta yok, yani satış yapılamayacak. Bugün size WooCommerce'ın stok takip yönetiminden bahsettim. Daha fazla sorunuz ya da daha fazla öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa bize özelden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.